Evet.
Hala süzülüyorlardı orada.
Yo.
Geliyorlar mı?
Abi bak.
Döndüler bize doğru.
Ayrılın. Ayrılın. Ayrılın abi. Bir ayrılın ya. Bot bot. Bu HDMI'ye benziyor da.
Malzemeler bende.
Yandan
Birazcık daha yamuk. İki tarafı da yamuk.
Ben şey diye soruyorum. Benim bilgisayarda o kablonun gerçeği var mıdır ya?
İlla ki vardır kardeşim.
vardır vardır.
Ha.
Yan tarafında kesin vardır.
Çünkü daha yeni aldım bilgisayar.
Bilmediğimden soruyorum da.
Kesin vardır yani.
Benim bilgisayarın güncel bilgisayar yani. Eski bilgisayar olmaz derim de yeni bilgisayar.
Benimkinde bile var diye düşünüyorum. Oha! Oğlum siz gelmediniz mi benim buraya?
Yok. Adam mı var?
He, buggy geldiydi. Ben zannediyorum sizsiniz.
Dur geliyorum.
Tamam, sessiz olalım.
Malzemeler bende.
İyi ki bir sessiz olalım diyoruz. Adam işaret yap. İki kişiler.
Beyler yürüyün.
Geliyor. 400 metre Mustafa abi.
Abi sessiz.
Sen hiç çatış.
Sessiz. Ulan iyi ki bir sessiz diyoruz arkadaş. Biri herkes konuşmayı hevesli ha. 400 metre var diyor.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Ortak 150 metre kaldı.
M4 var, kar var, çanta 3 var.
Oh geldim.
2 tane kar var, dikey var.
Karı çekeyim.
Başka uzun hızlı isteyen var mı?
Düşman görüldü.
Aha araba bak burada bak. Sağda.
Düşman görüldü.
Toros var orada, tamam mı?
Sağda durayım o zaman.
Aşağı doğru iniyor eğimi.
Ben arabaya yaktı bastım.
Şu an görünen kimse yok.
Nereye doğru? Şura mı?
Marked a location.
Hayır hayır, buranın arkasına doğru.
Düşman görüldü.
Buradaki eğime doğru iniyordu. Beyaz bir Toros.
O zaman kim alacaksa drop'u abi gelsin.
Oğlum Yasir git drop'u al sen.
Alın ya.
Ben bir yelek, iki hasarlı yelek alırım.
Durmayacağım yani. Hemen alıp geleceğim oradan abi. Gel Mustafa abi sen.
Oo kastı kastı.
Hafta.
Bastı.
Araba geldi.
Geliyor, araç geliyor.
Gittiler. Gördüğüm buydu işte. Bunlar bunu da almışlar.
Yelekleri temizmiş işte yelek. Groza muroza var bak ha Yasir.
Çekebileceğim loot yok o kadar şey.
Şey lazım bana ya.
Kaç kişi kaldı? Daha var ha. O adamı gördüm beyler. Adamlar burada bak. Bak bize sıkıyorlar.
Düşman görüldü.
Bir canlarınızı bir tazeleyin baylar, sakin. Can tazeleyin.
Bir tanesi yedi.
Arabayı kaçırsak mı?
Araba bende.
Abi önüme geçen kim? Alper.
Body shot dedi AVM ile biri üzmüştür. Body shot yedi bu.
Gene gösteriyorlar, gene gösteriyorlar.
Aa, adamın biri burada.
Düşman görüldü.
Buradaki yedi.
Düşman görüldü. Düşman
Tarafa
Evdeler hep.
görüldü.
doğru iki kişi onlar ya.
Düşman görüldü.
Orası baygın işarettim yer.
Vay arkadaş ya, şu eve kaçtı ha.
Kimsenin gelesi yok.
Düşman görüldü.
Evet ikisi de orada ortak. Buraya kaç.
Şu evin içindeler ya.
Düşman görüldü.
Bunlar eve yattı lan bir eve.
He. Yedi benden düşmedi, ağzına tükürdü.
Ben dağa bakıyorum ha, dağa göstermeyin de abi.
Düşman görüldü.
Oğlum bir drop daha düştü lan buraya. Oha.
Siktir be.
Abi M249 var. Kask 3 var tertemiz.
Gel buraya Yasir.
Yasir neredesin?
Şerefsiz bitirmeyi oynuyor.
Burada burada da.
Yedi bir tane.
Abi şunlar
Burayı bir sil.
Düşman görüldü.
sağladılar. Beyler.
He?
Bunlar sağladı bak şu araya.
Düşman görüldü.
3 kişi.
Bak sağlı. 3 kişiler sağlıyorlar.
Tamam abi. Biz onu keselim o zaman.
Burayı bir alalım.
Alper biz o sağa oynuyoruz Alper, ona göre.
Aynen Alper.
Tamam. Tamam abi.
Onlar büyük ihtimalle şuralara falan gidecekler.
Düşman görüldü.
Veya şuraya.
Düşman görüldü.
Dayanlar nerede?
Sıkıntı yok kanka.
Hiç görüntü yok orada.
Vallahi şu an bende de yok. Bakıyorum. Yasir sen de gördün değil mi? 3 kişi sağa doğru.
Evet 3 kişi 3 kişi. 3 kişi orada sadece 3 kişi abi.
Arkam geldi lan.
Yasir arabaya koş. Yasir arabaya koş.
Ora öldü.
Benim bura mı?
Ta buradan aldım ha.
Benim bura mı?
Aynen abi ta buradan aldım. Evet abi evet evet.
Öldü öldü.
Tamam.
Şu önümüz oradan mı geliyordu ki? Yok tek değil değil mi?
Yerimize geri dönelim. O dağdakiler bizim yerimize gelmesin abi.
Tamam.
Ya zaten burada alan dışı abi burada ne yaparsın lan?
Ya ben o sağladım dediğiniz için geldim buraya. Aa, adamlar hala dağda ya. Bak da gözüküyor. İki kişi miydi onlar?
Alper. Şuraya al Alper.
Düşman görüldü.
Heh.
Aynen burayı iyi Alper. O ne lan?
Akrep.
Allah Allah Allah.
<laughs> Amma telefon trafiği yaşadım Allah aşkına bugün ya. Efendim anacığım.
Bunlar alan dışı değil mi? Aynen.
Efendim bir tanem.
Evet.
Aa, arabaya bindiler. Buraya
Yo.
Düşman görüldü.
doğru geliyorlar.
Tepe.
Abi tepeyi aldılar.
Düşman görüldü.
Anneciğim telefonum çekmiyor.
Alper'in önüne.
Alo. Anacığım benim telefonum çekmiyor galiba. Benim. Alo.
Bir tanesi şurada.
Düşman görüldü.
Aşağıdayım aşağıda.
Ulan arkadaş.
Ne bomba at.
Ne oldu lan öyle? Ortalık karıştı.
İyiyim anacığım iyiyim. Sen nasılsın? İyisin değil mi?